Videoyu durdurdun. Soruyu önce kendin çözmeye çalışıyorsun. Ben çözüme geçiyorum. Soruda bize ikizkenar dik üçgen verilmiş. Yani 90, 45, 45 üçgeni. 30'u buradaysa 45'in şuraya da 15 derece kalacaktır. İkizkenarlıktan kaynaklı. Bura 15 ise yine burası da 15 olacaktır. 90 derecenin 15'i buradaysa 75'i buradadır. Şu anki haliyle şekil bu noktadan sonra tıkanıyor. O yüzden ekstra çizim yapmamız lazım. Ekstra çizim yaparken benim dikkatimi çeken şey şu oldu. 75 ile 15 arasındaki fark 60 derece. 60 tanıdık bir açı kullanılabilir. Bize daha fazla bilgi getirebilir. 60 dereceyi kullanabilmek adına BDA üçgeninin simetriğini bu tarafa doğru alacağım. Yani simetri demeyelim de birebir aynısını sağ tarafa doğru çizeceğim. Çizdikten sonra birebir aynısını çizdiğim için burası 75 derece ise yine buranın tamamı da 75 derece yapıyor. 15'i buradaysa 60'ı burada kullanabileceğim bir açı. AB uzunluğu denden kadarsa AL uzunluğu da yine denden kadar olmalı. Denden 60, yine AC uzunluğu da bize denden olarak verilmişti. İki tane eşit kenar arasında 60 derece varsa bu şekli üçgen yaparsam bu bir eşkenar olur. Eşkenarsa burada yine tek çizgilik uzunluk olacaktır. Tamam, bu noktadan sonra ekstra çizimi yaptıktan sonra yine bize ekstra bilgiler getirmelidir. Yoksa bize bir fayda katmaz. Bize getirdiği ekstra bilgiye bakar mısınız? Dendene dendenlik uzunluk. Tek çizgiye tek çizgilik uzunluk. Arkadaşlar bu dörtgen meğer bir deltoidmiş. Deltoidde köşegenler birbirini dik keser. Köşegenler de burada olduğuna göre şuradaki açı 90 derece. 90, 60, öyleyse burası 30 derece olacaktır. 30 derece olduktan sonra biz ABD üçgeninin simetriğini veya birebir aynısını sağ tarafa doğru çizmemiş miydik? L açısı 30 derece ise bunlar birebir aynı olmasından kaynaklı. Buradaki B açısı da 30 derece değil midir? Evet öyledir. 90, 45, 45 üçgeniydi. 45'in 30'u buradaysa bize soran açıya da 15 derece kalacaktır.